Bir takipçimiz Fatih Ergenekon'un bir videosunu atarak bazı sorular sordu ve değerlendirmemizi istedi. Biz de bunun üzerine ilgili videoyu değerlendirip kanalımıza bir video olarak yükledik. Bunun üzerine Fatih Ergenekon da cevap vermeye çalıştığı bir videoyu kanalına yükledi. Ancak cevap vermekten ziyade bir meal Müslümanına yakışır şekilde dalga geçip manipülasyon yapıp hakaretler etmiş. Çektiği videoyu da iyi eğlenceler başlığıyla kanalına yüklemiş. Kendileri için dini meseleler bir eğlenceden ibaret olduğu için bunu normal karşılıyorum. Evet, kendisine bir canlı yayın teklif etmiştim ancak cevap gelmeyince bir video ile cevap vereceğimi söylemiştim. Kasım ara tatilinde Sıla-i Rahim'de olduğum için de videoyu ancak şimdi hazırlayabildim.
Adem Aleyhisselam'ın topraktan yaratılmış olması, meleklerin onun için secde etmesinin istenmesi ve benzeri şeyler onun yaratılan ilk insan olduğunu bize dolaylı olarak söylüyor.
Adem'in topraktan yaratıldığını söyleyen bir ayet varken insanlığın tamamının topraktan yaratıldığını söyleyen üç ayet var. Yani topraktan yaratılma Adem'e has değil ki buradan yola çıkarak Adem ilk insan olsun.
Evet, topraktan yaratılmak Adem aleyhisselama has. Zira Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala sadece Adem aleyhisselam için halakahu min turabin, onu topraktan yarattı ifadesini kullanır. Bu arkadaşın metin okuma, anlama ve yorumlama kabiliyeti o kadar zayıf ki Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala'nın bütün insanlığı topraktan yarattığını ifade etmesinden yola çıkarak topraktan yaratılmanın Adem aleyhisselama has olmadığı sonucuna varıyor. Oysa ki bütün bir insanlık Adem aleyhisselam'dan geldiği için Adem aleyhisselama istinaden insanlığın topraktan geldiği ifade edilmektedir. Hepimiz topraktan geldik ve yine toprağa gideceğiz dediğimizde esasında bugün bizler topraktan yaratılmıyoruz. Ancak ilk insan ve babamız Hazreti Adem topraktan yaratıldığı için ve bizler de onun nesilleri olduğumuz için hepimiz topraktan geldik deriz. Dolayısıyla bahsetmiş olduğu ayeti kerimeler doğrudan doğruya Adem Aleyhisselam'ın topraktan yaratılmış olmasına vurgu yapar. Esasında bunu ifade ediyor olmak bile zül, ancak arkadaş bunu anlayabilecek kadar mantıktan yoksun olduğu için izah etme gereği duyuyoruz. Ayrıca Adem Aleyhisselam'ın ilk insan olduğuna dair birden fazla argüman ortaya koymuş olmama rağmen bu arkadaş sadece bir argümanı cımbızlayarak cevap vermeye çalışıyor. Allah Teala'nın ayetlerini bile cımbızlayarak hevasına göre yorumlayan bir kimsenin bizim sözlerimizi cımbızlamaması beklenemezdi zaten.
Seçim için alternatiflerin olmasına gerek yok. Allah Teala Adem Aleyhisselam'ı yaratmamaktansa yaratmayı tercih etmiştir. Veya farklı bir varlık yaratmaktansa Adem Aleyhisselam'ı yaratmayı tercih etmiştir.
Ayette Adem'i, Nuh'u, İmran ailesini ve İbrahim ailesini seçtik diyor.
Herhalde onları da uzaylılar arasından seçiyor.
Evet, cevap vermek yerine manipülasyon yapmayı tercih ediyor. Daha önceki videosunda Allah Teala Adem Aleyhisselam'ı seçtiğini söylüyor. Dolayısıyla seçimin olabilmesi için alternatiflerin olması gereklidir diyordu. Biz de seçim olması için alternatiflerin olmasına gerek yok demiştik. Mesela İnna Allah astafa lekumud din, Allah sizin için bir din seçti ayeti kerimesinde Allah Teala birden fazla dinin içerisinden şu İslam insanlar için en uygundur diyerek İslam'ı mı seçti? Tabii ki de hayır. Zira Allah katında tek din İslam'dır zaten. Demek ki seçim için alternatiflerin olması şart değil. Buradaki seçim uygun görmek anlamındadır. Ayette seçim olarak tercüme edilen ıstıfa kelimesi bağlamına göre değerlendirilmelidir. Zaten kelimenin kökünde sadece seçmek ve tercih etmek anlamı da yoktur. Istifa kelimesi arı, duru, temiz, safi olmak anlamındaki safa kelimesinden gelir. Türkçemizdeki arı duru anlamındaki saf kelimesi de bu kelimeden türemiştir. Safa kelimesi ıstıfa kalıbına girdiği zaman her zaman seçmek ve tercih etmek anlamlarında kullanılmaz. Köküyle bağlantılı olarak da arınmayı, arıtarak seçkin kılmayı da ifade eder. Yani zaman zaman seçmek değil, seçkin kılmak anlamında kullanılır. Bahsetmiş olduğu ayeti kerimedeki ıstıfa, alternatifler arasında tercihte bulunmak anlamında olsaydı bu ayeti kerimede açıkça belli edilirdi. Mesela Astafel benati alel benin ayeti kerimesinde ıstıfa erkekler ve kadınlar arasında tercihte bulunmak anlamında kullanılmıştır. Dikkat edecek olursanız bu ayeti kerimede tercih edilen ve tercih edilmeyen, yani karşılaştırılan iki sınıfta ayeti kerimede verilmiştir. Ancak bu arkadaşın manipüle etmiş olduğu ayette böyle bir durum söz konusu değildir. İnna Allah astafa Adem'e ve Nuhan ve ale İbrahim'e ve ale İmran'e alel alemin. Allah Teala bu ayeti kerimede sayılan peygamberleri ve aileleri alemler üzerine ıstıfa etmiştir. Yani seçkin kılmıştır. Dikkat edecek olursanız bu ayette bir önceki ayetteki gibi tercih edilenler ve edilmeyenler, yani bir karşılaştırma söz konusu değildir. Burada sayılan peygamberler ve aileler alemler üzerine seçkin kılınmıştır. Dolayısıyla buradaki mana seçilmek değil, seçkin kılmaktır. Zaten burada sayılan peygamberlerin ve ailelerin üstün ve seçkin olmalarını sağlayacak olan meziyetleri vardır. Ve hiç şüphesiz Hazreti Adem'in alemlere seçkin kılındığı en önemli meziyeti topraktan yaratılan ilk ve tek insan olmasıdır. Evet, öyle uzaylılar arasından bir seçim ve benzeri argümanlarla manipülasyon yaparak dalga geçmekle olmuyor bu işler. İlminiz varsa konuşursunuz, yoksa boş konuşmuş olursunuz.
Allah insanlığı çoğaltmak için de iki insan üzerinden mecbur değildir.
Evet, Allah Teala hiçbir şeye mecbur değildir. Sizin kafanızdaki ahlak anlayışına da mecbur değildir.
Kafanızdaki ahlak anlayışı demiş olduğu ensest ilişki. Eğer kız kardeşiyle ilişkiye girmeyi ahlaki olarak algılıyorsa bunu da ayakta alkışlarız.
Kaynım geldi, ona benimle birlikteymiş. Zaten benim
Allah Teala sizin kafanızdaki ahlak algısına uymak zorunda değil demek, ensest ilişkiyi onaylamak anlamına gelmez. Zaten Allah Teala biz müminlerin kimlerle evlenebileceği ve kimlerle evlenemeyeceğini ayeti kerimelerde beyan etmiştir. Biz müminler ayetleri eğip bükmeden tabi olduğumuz için bahsettiğiniz gibi bir şeye yeltenmeyiz. Size de karışmayız. Şayet siz böyle bir şey yapacak olursanız da ayakta alkışlamayız. Zira Kur'an bize böyle bir terbiyeyi telkin etmez. Birazcık Kur'an bilseydiniz, bir Kur'an Müslümanı olarak Kur'an-ı Kerim'in yerden yere vurduğu, müminlerle alay eden müşrikler gibi konuşmazdınız. Okuduğunuz Kur'an ağzınızdan bir karış aşağıya inmediği için ahlaka dönüşmüyor. Bu yüzden ilimle cevap vermek yerine müşriklerin dalga geçmesi gibi dalga geçiyorsunuz. Ancak elinize meal almakla bu işlerin olmadığını öğreneceksiniz.
İlgili ayet-i kerimede Allah'a ifadesi geçmez. Oraya bu ifadeyi sen sokuşturuyorsun.
Üscüdû li Adem, Adem için secde edin anlamına da gelir. Bunu bildiği için kaçamak yapıyor.
Kaçamak yapmıyorum. Sizler Kur'an-ı Kerim'den olmayan hiçbir şeyi kabul etmediğiniz için ve dahi Kur'an'dan olmayan her şeyi silip süpürmeye çalıştığınız için Kur'an-ı Kerim'de olmayan bir ifadeyi oraya koymakla çelişkiye düştüğünüzü göstermeye çalışıyorum. Ancak çelişki nedir ne değildir bunu anlayabilmeniz için mantık kitaplarına müracaat etmek zorunda kalabilirsiniz.
Üscüdû li Adem, Adem için secde edin anlamına da gelir. Bunu bildiği için kaçamak yapıyor. Adem için secde edin derse kime secde edecek? Şeytana mı? Secde Allah'adır.
Evet, Arapçasını konuşturup üscüdü li Adem'e ifadesini okuyabilmiş, tebrik ediyorum. Aklınca engin Arapçasını konuşturarak oradaki lam harfi cerine vurgu yapıyor. Yani ayetin anlamı Adem'e secde edin değil, Adem için secde edin demek istiyor. Ancak bu mantığa göre Kur'an-ı Kerim'deki fescüdü lillahi gibisinden birçok ayeti kerimeyi Allah için Allah'a secde edin şeklinde tercüme etmek zorunda kalacak. Yani bütün o ayetlere ikinci bir Allah lafzını takdir etmek zorunda kalacak. Evet, Arapçaya o kadar vakıf ki yeni kurallar ortaya koyabiliyor. Ancak durum her zaman bu kadar kolay olmaz. Zira yeni kurallar uydurmasını gerektiren ayetler de var. Mesela La tescudu lişşemsi ve la lil kameri.
Vescudu lillahillezî halakahunne ayeti kerimesiyle Allah Teala yıldızlara ve gök cisimlerine tapan insanlara göndermede bulunuyor. Allah Teala la tescudu lişşemsi demekle onları güneşe tapmaktan men ediyor. Şayet bu Arapça dehası arkadaşın uydurmuş olduğu kurallara tabi olarak bu ayeti kerimeyi tercüme edecek olsak güneş için Allah'a secde etmeyin gibi bir anlam vermek zorunda kalırız ki bu da ayeti kerimenin ifade ettiği mesajı iptal etmek anlamına gelir. Evet, görüleceği üzere secde fiili li harfi ceriyle bir şey için secde etmek değil, bir şeye secde etmek anlamında kullanılabilir. O halde üscüdü li Adem'e ifadesi de Adem için secde edin anlamında değil, Adem'e secde edin anlamındadır. Evet, insanları taştan bir yapı olan Kabe'ye yönelterek secde ettiren Allah Teala, ruhundan üflemiş olduğu Adem Aleyhisselam'a yönelterek de secde ettirebilir. Demek ki öyle eline meal almakla, ben Kur'an Müslümanıyım demekle olmuyor bu işler. Biraz ilim tahsil etmek gerek.
Yeryüzünün halifesi değil, yeryüzünde halife. Bir memuru devlet atadığı için devlet memuru dediğimiz gibi Adem Aleyhisselam'ı da Allah Teala halife olarak atadığı için Allah'ın halifesi olmuş oluyor.
Allah'ın halifesi olmaz, halife dediğimizde halef-selef ilişkisi akla gelir.
Allah Teala'nın halifesi olur. Sizin gibi sapla samanı, halife kelimesiyle halef kelimesini birbirine karıştıranlardan başka kimsenin aklına böyle absürt şeyler gelmez.
Allah da devlet başkanı değildir.
Zaten Allah Teala bir devlet başkanı demedik.
Yani beşeri yönetim ve sistemi kainatı yaratana benzetiyor.
Bu beşeri yönetim ve sistemi kainatı yaratan Allah Teala'ya benzetmek değildir. Bu Adem Aleyhisselam'a Allah'ın halifesi denmesini, kamu çalışanlarına devlet memuru denmesine benzetmektir. Ancak bir cümleden hangi sonuçların çıkartılabileceğine dair mantık bilgisinden yoksun olduğu için anlayamıyor, düzgün kıyas yapamıyor. Evet, Allah gönderdiği için elçilere Allah'ın Resulü dediğimiz gibi Allah Teala tayin ettiği için de Hazreti Adem'e Allah'ın halifesi denilebilir. Bence eline mealini almış olduğun abilerine git, birazcık daha düzgün öğretsinler.
Cennet henüz yaratılmamıştır.
Kur'an-ı Kerim'de cennetin yaratılmadığına dair bir ayet-i kerime yok.
Bir şeyin yokluğuna delil aranmaz.
Biz burada bir şeyin yokluğuna dair delil aramıyoruz ki. Cennet henüz yaratılmamıştır diyorsun. Kur'an'dan başka bir kaynak kabul etmediğine göre bu ifade Kur'an-ı Kerim'de geçiyor mu diye soruyoruz.
Ayrıca kıyamet, bas, mahşer, hesap günü, mizan gibi aşamalardan sonra da cennet ve cehennem bahsi geçmesinden 7. sınıf öğrencileri bile anlarlar.
Evet, bahsetmiş olduğu aşamalardan sonra cennete girilecek olması cennetin hali hazırda yaratılmadığı anlamına gelmez. Bir işçinin bir ay çalıştıktan sonra maaş alacak olması, alacağı maaşın patronda hazır bulunmadığı anlamına gelmez. Dolayısıyla hesaptan kitaptan sonra cennete girilecek olması, cennetin hali hazırda yaratılmadığı sonucunu zorunlu olarak doğurmaz. Bunu ilkokul öğrencileri bile anlayabilir.
Ancak arkadaş anlayamıyor.
Çıkarıldıkları cennetin ahiretteki cennet olmadığına dair de bir ayet-i kerime yok. Bahçe olduğuna dair de bir ayet-i kerime yok. Bunlar hep o arkadaşın uydurmaları.
Oysa Kur'an'a göre cennet bahçe anlamında da kullanılır.
Biz cennet kelimesinin Kur'an-ı Kerim'de bahçe anlamında kullanılmadığını söylemedik. Zaten tartıştığımız mesele de bu değil. Kendisi Adem Aleyhisselam'ın yaratıldığı cennetin bu dünyada bir bahçe olduğunu iddia ediyor. Biz de Adem Aleyhisselam'ın yaratıldığı cennetin bu dünyada bir bahçe olduğuna dair Kur'an'da bir ayet yok diyoruz. Varsa muhalata yapmaya gerek yok, gösterebilirsin. Adem Aleyhisselam'ın yaratılmış olduğu cennetin bu dünyadaki bir bahçe olması kendisinin uydurması ya da mealini okumuş olduğu abilerinin uydurması. Biz de bunun Kur'an-ı Kerim'de olmadığını söylüyoruz. Evet, herhalde kendisi video uzamasın diye engin Arapça bilgisinden bizleri mahrum bıraktı. Ancak ben şöyle kısaca özetleyebilirim. Cennet kelimesinin temel anlamı bahçe değildir. Bahçe cennet kelimesinin yan anlamıdır. Cennet kelimesinin türemiş olduğu cenene kökü gizli olmak anlamında kullanılır. Mesela anne karnındaki bebeğe göremediğimiz için cenin deriz ve bu kelime cenene kökünden türemiştir. Yine ateşten yaratılmış varlıklar olan cinlere göremediğimiz için cin deriz ve bu kelime de cenene kökünden türemiştir. Yine akıl emaresi görülmediği için delilere mecnun denir ki bu kelime de cenene kökünden türemiştir. Ağaçlarının sıklığından ötürü içi görünmeyen bahçeye de cennet denilir ki bu kelime de cenene kökünden türetilmiştir. Hatta Kur'an-ı Kerim'de bahçe sahiplerinin kıssası anlatılırken onların bahçesi içinde cennet kelimesi kullanılır. Yani buradaki mesele cennet kelimesinin içerisinde bahçe anlamının olup olmadığı değil. Adem Aleyhisselam'ın yaratıldığı cennetin bu dünyadan bir bahçe olup olmadığı.
Cenneti Ali Baba'nın çiftliği zannedip dilediklerini almaya alışkın oldukları için böyle düşünmeleri normal. Bir de lanetlenmiş şeytanı oraya almadıkları kalmıştı, şimdi tamam oldu.
Adem Aleyhisselam'ın yaratılmış olduğu cennetin bu dünyadan bir bahçe olduğuna dair bir ayet gösteremediği için Ali Baba'nın çiftliği ve benzeri gibisinden manipülasyonlar yapıp dalga geçmeye çalışıyor.
Yani sözün özü, insan Kur'an'dan bir haber olunca ortaya böyle hurafeler çıkıyor.
Evet, video boyunca kimin Kur'an-ı Kerim'den bir haber olduğu, kimin Kur'an-ı Kerim'i manipüle ettiği, kimin sözleri cımbızladığı ortaya çıkmış oldu. Takdir dinleyen kimselerin. Evet, özetle mealciler uydurma hadisler üzerinden bütün hadis külliyatını tahkir, tezyif ve tenkit ederek insanların hadislere olan güvenini kırdılar. Alimleri uyduruyorlar diyerek tenkit ede ede insanların alimlerle arasındaki bağı kopardılar. Ortaya çıkan boşluğa da kendileri geçmiş oldu. İnsanlara biz bir şey demiyoruz, Kur'an yeter diye masal anlattılar. Ancak insanları Kur'an ile baş başa bırakmak yerine kendi yazmış oldukları kitapları insanların eline tutuşturdular. Tabiri caizse insanlarla Kur'an arasında bir filtre oldular. Söz gelimi bir insan bu kitap Resul'e itaat edin diyor Dediğinde oradaki Resul kelimesi şu anlama gelir, bu anlama gelir gibisinden masallarla insanları Kur'an'dan saptırdılar. İnsanların Kur'an'ı kendi anladıkları gibi anlamalarını istediler. Neticede insanlar Kur'an'ı değil, onların Kur'an'dan anladıklarını Kur'an zannettiler. En kötüsü de bunların masallarını dinleyen insanlar akıllarını kiraya vermeyip akıllarını kullandıklarını zannettiler. Ancak kullanıldıklarının farkında bile olmadılar.